Hazır mısın Aslıyaren?
Evet.
Hepinize bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz serilerden olabileceğini düşündüğümüz bir video çekeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Evet.
Kilden ne?
Kilden eşyalar yapacağız.
<laughs> Kilden eşyalar yapacağız. Arkadaşlar kilden bardak yapacağız, vazo yapacağız, kalemlik yapacağız, bir şeyler yapacağız. Yani bu seriyi aslında, evet biz bu seriyi aslında çok uzun zamandır e, başlatmayı düşünüyorduk ama başlatamadık çünkü ortalık çok kirleniyor arkadaşlar.
Yüzük yapacağız. Ve kilimiz yok. Tüh.
Kili de yeni sipariş ettik. Herkes hazırsa video
Başlasın.
Önce burayı bir hazırlayacağız arkadaşlar Aslı Yaren taşımla. Şöyle e, size şunları gösterelim. Şöyle boyalar aldık. E, şöyle bir kilo, aslında biz bunu iki kilo sipariş etmiştik ama sanki bir kilo gibi geldi, anlamadım. E, iki kiloluk kil aldık.
Bir bir.
bir mi iki mi sence Aslı Yaren?
Bence bir bir çünkü iki kilo aldığımızda biz bir kere daha almıştık. İki paket gelmişti.
He. Şöyle e, bu kilin malzemeleri var burada. Şöyle biraz da içine su koyacağız. Fırçalarımız falan olacak. Bakalım neler çıkartacağız.
Evet, başlayacağız.
Şimdi. Evet, şöyle kilimizi alalım arkadaşlar.
Şu malzemeleri gösterir misin anne arkadaşlar?
Ya çok heyecanlıyım. Şöyle malzemelerimiz bunlar, zaten göstermiştim size. Şurada bunları kesebileceğimiz bir şeyler var. Bu arada Kivi tuvaletini yapıyor ve devamlı.
Kumu eşeliyor.
Kivi!
Şimdi durması yok mu peki? Devam edelim.
Öf, buranın kokması yok mu be? <laughs> Arkadaşlar bir saniye şunu temizleyip geliyorum. <laughs> Kivi, meteor mu çıkardın çocuğum? Hmm, arkadaşlar çok tatlış bu. Yiyeceğim seni. Hadi git otur burada. Şimdi biz sana bir şeyler yapacağız.
Kiviye mi yapıyoruz?
Şimdi sen ne yapacaksın Aslı Yaren'cim?
Ben tabak, ay bardak.
Ben de vazo yapmak istiyorum şu an. Aşırı kendime güveniyorum arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi bu şekilde ben böyle düz yapacağım ve kavanoz şekli alsın istiyorum arkadaşlar.
Oo.
Ve aşırı tatlı bir kavanoz. Yani aslında kalemlik falan da yapabilirim. Yani onu o anki psikolojime bağlı o benim. <laughs> Nasıl istersem öyle. Sen nasıl yapacaksın?
Ben normal böyle yapacağım. Böyle sonra onu yuvarlayacağım. İçinde güzelce şey yapacağım. Sonra bunu kalp bir şekilde yapıp kulp yapacağım bunu. Bu şekilde gözükecek.
Ya küçük bir bardak mı yapacaksın?
Evet.
Arkadaşlar siz de böyle etkinlikler yapmayı seviyor musunuz? Ya biz Aslı Yaren'i gerçekten çok seviyoruz. Yani benden çok aslında Aslı Yaren çok seviyor.
Evet, ben kivi yapmayı çok severim.
Ben de o sevdiği için seviyorum yani. Bakar mısın şuna? Ne güzel açtım.
Benimki olmamalı.
Olur olur. Biraz daha uğraşman gerekiyor demek ki.
Ben vazgeçtim.
Ne yapacaksın?
Ben çok tatlı bir şey yapacağım.
Yap bakalım hadi. Bu arada net arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, Aslı Yaren'in bu huyu bana çekmiş. Çünkü ben mesela e, el işi yapmayı, badana yapmayı, <laughs> bir şeyler süslemeyi çok seviyorum.
Badana.
Net bana benzemişsin Aslı Yaren. Serdar abiniz pek sevmiyor böyle şeyleri. Evet. Şöyle. Şu oldu mu? Oha.
Aa Serdar abim.
Tam yapmışım.
Anne Serdar abimiz aşağıda.
Ne yapıyor?
Arabaya bakıyor.
Evet şöyle.
Görüşürüz.
Ya çok güzel oldu. Arkadaşlar baksanıza.
Ama altını şimdi böyle düzlemen lazım bak.
Evet şununla değil mi?
Şunu böyle.
Evet. Düzleyeceğim bir dakika.
Bak bu şekilde sonra suyla yapacaksın aynı şeyi.
Evet şimdi bunun altını önce yapıştırmam gerekiyor birbirine değil mi Aslı Yaren? Şu şekilde.
Evet sonra da onu suyla fırçayla böyle dümdüz yapacaksın.
Tamam. Önce şöyle arkadaşlar.
İstersen onu ben yapabilirim.
Yok ben yaparım aşkım. Sen kendi şeyini yap. Şu şekilde. Şöyle yapıştırayım önce şunu. Çok tatlı. Bayılıyorum böyle şeyler yapmaya Aslı Yaren. Bu arada bunu Aslı Yaren'cime hediye yapıyorum ben. Evet sana kalemlik hediye yapıyorum.
Aa! Ben de bunu birine hediye yapıyorum ama maalesef sen değilsin.
Bana değil değil mi? Olsun. Sen bir dahakine.
Ama ben anneme, ben zaten anneme çok yapıyorum bunlardan.
Sen hep bana yapıyorsun zaten. Evet aşkım.
Bir dahakine de anneme nazar boncuklu duvar şeyi yapacağım tabağı.
Yapar benim kızım. Arkadaşlar Aslı Yaren'in o konuda hiç hakkını yemem. Gerçekten bana hep hediyeler yapıyor benim çocuğum.
Öyle.
Şimdi bunlardan ben böyle küçük küçük toplar yapacağım. E, bu kurduktan sonra üzerine bunu aslında kurduktan sonra mı yapmam lazım? Şimdi yapıştırsam daha mı iyi olur sence? Kurduktan sonra mı yapıştırsam şimdi mi yapıştırsam?
Şimdi.
Tamam. Şöyle küçük küçük toplar yapıp üzerlerine yapıştıracağım arkadaşlar. Bu konuda Aslı Yaren'den yardım almam gerekiyor. Çünkü o çok daha fazla anlıyor böyle şeylerden. Şöyle küçük küçük toplar yapıp bunları yapıştıracağız. Bakayım seninkine. Ay çok güzel oluyor. Şimdi üstüne bardağı mı yapacaksın? Ha sen tabağı mı yapacaksın?
Evet ben böyle sonra mantar koyacağım üstüne.
Heh. Aa mantar. Ay çok severim. Aşırı severim arkadaşlar öyle şeyleri. Bu arada kil güzel bir şey ama çok dağıtıyor, çok kirletiyor.
Çok dağıtıyor.
O yüzden mesela bir şeyin üstünde mutlaka bir şeyin üstünde yapın arkadaşlar. Aslında boyayıp koysaydım daha mı iyi olurdu acaba?
Hayır sonradan boyayacaksın.
Yani hayır yani hani şimdi yapıştırmasaydım sonradan yapıştırsam.
Anne hayır şey bunu bunu şey yapman lazım bak. Şimdi sana bir kere göstereceğim.
Hı. Ne yapıyorsun şu an?
Tırtık yaptım bunu.
Hı.
Yapacağım yeri de güzelce böyle tırtık yapıyorum.
Ha, onu oraya mı yapıştırıyorsun? Ha, suluyorsun.
Suyu ayı alıyorum.
Böyle koyuyorum.
Ha şöyle.
Tırtığa yapıştır şimdi. Bastırabilirsin.
Aa, çok akıllısın Aslıyarence. Arkadaşlar bir misafirimiz var. Buradan tırmanıyor bakın. Gel buraya gel. Sen ne kadar yaramaz bir şey çaldın.
Oldu.
Aa, çok güzel oldu.
Anne burayı yapman lazım. Yani suyla.
Orayı suyla yapmam gerekiyor değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi senin işin bittiği zaman ben onu alabilirim.
Ne?
Şöyle. Çok güzel oluyor.
Şurası.
Biraz burası yamuk oluyor. Neden acaba? Çok ince olduğu için mi?
Evet, orası oranın şeyi biraz ince olmuş ve kopuyor.
Çok ince olmuş. Pat, patlamış bir de.
Şey de yapsaydın.
Hı.
Ee, bir tane bunlardan alsaydık, koysaydın. En son e, kuruduktan sonra onu çıkartsaydın.
Neylerden?
Bunlardan. Kap. Ne?
Bakayım. Çok güzel. Ben zaten böyle istiyordum. Böyle şeyli şeyli. Kıvrımlı kıvrımlı. Bunları kurutacağız değil mi?
Evet de burasını böyle düzlemen lazım. Bak. Suyu al parmağına böyle yap.
Tabii.
Nazik bir şey.
Arkadaşlar şimdi benimki bu şekilde kurumaya gidecek. Bence boyandıktan sonra güzel olacak Aslıyaren.
Bence de. Hem şey ee, gitti.
Biraz ince yapmışım aslında. Biraz kalın yapsam daha güzel olurmuş.
İstersen bence işini bozuk yeniden yap. Öyle daha güzel olur.
Bozuk yapmam da şöyle kurutabilirim ben bunu. Şu şekilde. Şu şekilde kurutursam daha güzel kuruyacak arkadaşlar.
Burası da bozuldu.
Şimdi kurumaya gidiyoruz. Arkadaşlar Aslı Yaren'in tabağına bakın, çok güzel oldu.
Ben şimdi kurbağa yapacağım. Buraya da piknik sofrası sereceğim böyle.
Gerçek mi?
Evet, ekmek falan yapacağım. Reçel falan yapacağım.
Çok güzel oldu. Bu arada ben yenisini yaptım arkadaşlar. Benimkisi biraz yamuk oldu.
Çünkü anneminki bozuldu bir anda, kırıldı.
Evet. Evet, sağlık olsun. Şimdi yenisini yapıyorum ben de. Hadi Aslıyaren sürpriz. Gerçekten arkadaşlar size sürpriz olacak şimdi bu. Şu an masada bir misafirimiz var. Evet arkadaşlar, kivi sayesinde telefonum düştü. Biraz.
Canı sağ olsun. Değil mi ki? Değil mi anne?
Kivi, telefonu düşüreceksin gene. Çekil oradan.
<laughs> Artık
Tam yerine oturdun ya. Çekil buradan. <laughs> Gel böyle ha.
artık tamamen kameramız kapanmıştı. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi biz bunları fırında kurutup geliyoruz. Arkadaşlar şimdi kurumaya bırakmıştık ve kurumadan geldi. Şimdi bunları boyayacağız.
Arkadaşlar kurumadan geldi ama. Kurum, kurumadı yani.
Kurumadan, yani kurutmadan geldi arkadaşlar. <laughs> Bakın çok güzel. Ben bunu e, beyaza boyamayı istiyorum.
Ben e, yeşil ama fırça
Şimdi başlıyoruz.
ama direkt kuruyor bu arada boyalar.
Çok güzel. Ay bakın. Çok hoşuma gitti şu an. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar nasıl buldunuz killerimizi.
Arkadaşlar siz evde neler yapmaktan hoşlanırsınız? Yani e, aktivite olarak. Ben şahsen e, dans antrenmanı yapmayı ve böyle kil oynamayı falan, resim çizmeyi çok seviyorum.
Evet, Aslıyaren böyle şeylerden aşırı hoşlanıyor arkadaşlar. Şöyle elimi sokmak istiyorum şuraya.
Into the recipe. Oy çok güzel oluyor.
Evet.
Anne şey yapmadık biz.
Ne yapmadık?
Böyle şey yapacaktık.
Eyvah.
Neyse bence öbürlerini de çıkart.
Arkadaşlar.
Öyle çıkartınca daha güzel duruyor.
Yeah.
Evet.
Bakın bunlar düşerse çıkaracağım. Düşenler bizden değil arkadaşlar.
Şu an düşenleri almayacağım. Şunları da beyaza boyayıp daha sonra onların rengini değiştireceğim. Şu şekilde.
Arkadaşlar bu arada anında kuruyor.
Aslı Yaren'inkiler harika oldu. Bir görmeniz lazım arkadaşlar. Ama sürpriz size saklıyorum şu an. Tam net olarak sürpriz göstereceğim. Arkadaşlar Aslı Yaren'inkine bakın.
Kurbağa oldu.
Kurbiş oldu.
Kubi. Bunun ismini Kubik koyalım. Kubik.
Tamam.
<laughs> Dayım. Aklımıza dayım gelir hep.
Baksanıza Aslı Yaren'inkine. Ne kadar ince ince işçilik yapıyorsun sen öyle. Aferin Aslı Yaren.
Teşekkürler.
Şimdi bir sonraki görüntüde bitmiş halini göstereceğim size.
Tamam.
Arkadaşlar Aslı Yaren'inki de bitti. Çok güzel oldu. Benimki de şu şekilde oldu. Bence bu birazcık böyle amatör oldu ikimizin de ama bir sonrakini daha güzel yaparız değil mi Aslı Yaren?
Evet, bir sonrakinde daha güzel yaparız.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Bakın arkadaşlar, burada makarna, burada köfte, burada da ayran.
<laughs> Çok güzel.